Tekerleme yoluyla ben ebe seçildim. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Bodrum.
Bodrum'da kimlerin var?
Teyzem.
Teyzenlerin kaç çocuğu var?
10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Antalya.
Antalya'da kimlerin var?
Babaannem.
Babaannenin kaç çocuğu var?
5.
1, 2, 3, 4, 5. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Silivri.
Silivri'de kimlerin var?
Teyzemler.
Teyzenlerin kaç çocuğu var? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Karabük.
Karabük'te kimlerin var?
Anneannemler.
Anneannelerinin kaç çocuğu var?
15.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Edirne.
Edirne'de kimlerin var?
Anneannemler.
Anneannenlerin kaç çocuğu var?
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Sivas.
Sivas'ta kimlerin var?
Teyzemler.
Teyzenlerin kaç çocuğu var?
10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye? Sinop. Sinop'ta kimlerin var?
Halamlar.
Halamların kaç çocuğu var?
6.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ulaş'ın iki eli de yandığına göre o oyundan elenmiş oluyor. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Karabük.
Karabük'te kimlerin var? Halamlar. Halamların kaç çocuğu var? 4. 1, 2, 3, 4. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
İstanbul.
İstanbul'da kimlerin var?
Anneannemler.
Anneannelerinin kaç çocuğu var?
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Kars.
Kars'ta kimlerin var?
Babaannemler.
Babaannelerinin kaç çocuğu var?
4.
1, 2, 3, 4.
Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Tekirdağ.
Tekirdağ'da kimlerin var? Teyzemler. Teyzenlerin kaç çocuğu var?
9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Sinop.
Sinop'ta kimlerin var?
Kuzenlerim.
Kuzenlerinin kaç çocuğu var?
5.
1, 2, 3, 4, 5. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Giresun.
Giresun'da kimlerin var?
Babaannemler.
Baba annelerinin kaç çocuğu var?
8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Edirne.
Edirne'de kimlerin var?
Teyzemler.
Teyzenlerin kaç çocuğu var?
2.
1, 2. Ay dede, ay dede yolculuğun nereye?
Siirt.
Siirt'te kimlerin var?
Babaannemler.
Babaannelerinin kaç çocuğu var?
9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kazanan bu el oldu.
Ve aynı zamanda bu oyunda iki yumruğu giden oyundan
Oyuncular oyundan elenmiş oldu. Tek yumruk kalan kişi de kazanmış oldu.
Ve ebenin kendisi de elenebiliyor ama ebe hala işine devam ediyor oyun sonlanana kadar.
Elendi.